Sizin fikirleriniz nedir yani bu emekli zammı konusunda?
Abi dedi ya, abi az o emekli zam, ben o kök o nasıl hesaplanıyor ben onu anlamadım zaten mesela. Yani düşük olan mı alamıyor zamı?
Asıl maaşınız altı bin liranın altındaysa şimdi yedi bin
Benim eşim emekli yedi bin beş yüz oluyor.
yedi bin beş yüz, şu en alt limit yedi bin beş yüz. Fakat onun asıl kök, asıl maaşı altı bin, altı binin biraz üzerinde veya altı binin altındaysa o zam e, orada kök maaşa göre yapıldı. Mesela yüzde yirmi beş zam verildi. altı bin liraysa maaşı yedi bin beş yüze geliyor. yedi bin beş yüze geliyor ama zam almamış oluyor.
Ve orada mı kalacak, devam mı?
yedi bin beş yüzde kalıyor. Kök maaşı öyleyse. E, altı binin altındakiler. altı binin üstündekiler yeni zamdan faydalanabiliyor. O oran
Kök ma yani maaşı yüksek alan yüksek, o yükselecek maaşı, düşük olan düş, yükselmeyecek.
düşük olan kalacak. Zaten iki defa zam aldılar ya.
Düşük olan iyice, <laughs> iyice sürünsün.
Hayır hayır. İki defa zam aldılar ya. Yani seçimden evvel, iki ay evvel biliyorsunuz zam aldı yani. beş bin beş yüzdü. Zaten diğer emeklilere zam yapılmazken onlara yedi bin beş yüz lira yapıldı ya.
Yapmasaydı, altı ayda bir yapsaydı. Ee?
Şimdi o kök zamdan, kök maaştan hesap edi- ediyorlar.
Vallahi benim bu A K P'li düşüncem artık hiç düşüncem bir şey yok. Az önce abin içime oturan şey oldu. Abi dedi ya kardeş kardeşe bile küsüyor. Ben kardeşimle üç aydan fazladan bir zamandır küsmüyorum. Küsüm, konuşmuyorum. Biz kesinlikle konuşmuyoruz. İki kardeşiz, iki kızız. Sebebimiz ne? A K P ve cemaatler. Kopamadı bir türlü, ayrılamadı. Cemaat bir şey anlatıyor. Kardeşim diyorum bak o anlattığı öyle değil. Kur'an-ı Kerim'i önüne koyuyorum. Bak bu böyle diyorum. Hayır abla diyor. Kur'an-ı Kerim'i yalanlıyor. Allah'ı yalanlıyor. A K P'nin pisliklerini görüyor. Ya ben daha ne diyeyim, buna gelene kadar gerçekten de bu kadar bilinçsiz bir toplum olduk.
Sanki bir siyasi parti bir din haline mi getirdiler?
Ben getirdiler. Geçen gün ben Suriyeli bir kadına konuşuyoruz. Ben ırkçı değilim. Konuşurum böyle, sohbet ederim ama bir bardağın içine iki bardak su sığmaz. Söylüyorum ben suratlarına. Kardeşim dedim bak sen çalışıyorsun değil mi? Evet. Kocan çalışıyor değil mi? Evet. Peki dedim sigorta? Yok dedi. Peki siz nasıl emekli olacaksınız? Böyle durdu, kara kara düşündü. Sen çocuğunu okula gönderiyor musun? Evet. Peki bizim sırtımızdan gönderiyorsun biliyorsun değil mi dedim. Ona da evet. Ben dedim hakkımı helal etmiyorum. Suratına söylüyorum. Böyle o kadar da içeride hala buradalar, yüzsüzler. Ve ben burada ekrana da söylüyorum. Ben hakkımı asla helal etmiyorum. Benim sırtımdan okula git, benim sırtımdan hastaneye git, benim devletimin yaptığı, benim belediyelerimin yaptığı bütün güzelliklerden faydalan, sigortasız çalış, yarın bir gün emeklilik iste. Ben niye helal edeyim ki? Hangi din, hangi din kardeşliği diye bir şey, bir de din kardeşliği var. Yok, din kardeşliği diye bir şey yok. Ben emekli konusunda da <laughs> şu çok çok şaşkınım. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Aslında o kadar çok dertliyim ki kardeşimle konuşmuyorum. Bir tane kardeşim var.
Ama zaten seçimden evvel de, seçimden evvel de birçok emekli vatandaşımız siz nankörsünüz.
Konuşmuyorum. Kur'an-ı Kerim.
Ee, nankörsünüz.
Geçen ay ben bu kadınla kavga ettim. Almanya'dan gelmiş.
Bu maaş bize yetiyor, biz gayet gül gibi geçiniyoruz diyen vatandaşlarımız bunu bağrına basacak yani.
Almanya'dan gelmiş bir kadınla sırf bunu kavga ettim. Kadın nankörsünüz dedi. Dedim ben nankör değilim, sen sömürücüsün. Buradaki nankör diyenler de onlar da geçinen sömürücüler.
Kabullenenler var.
O kabullenenler zaten biraz eğitim sahibi olsalar, biraz kendilerini geliştirseler, başta benim kız kardeşim zaten görecek. Kur'an'ın gerçeğinde, devletin gerçeğinde. Kabullenenler de böyle.
Peki, teşekkür ederim.
Sen teşekkürler.
Gel abi.
Şimdi bak ben emekliyim.
Buyur abi.
yedi buçuk milyar para alıyorum. Emekli.
yedi bin beş yüz T L.
He, yedi bin beş yüz T L alıyor. Şimdi ben burada kira veriyorum.
Hı.
Ondan sonra elektrik, su, doğalgaz, evimin geçimi. Ben nasıl geçineceğim?
Kiranız ne kadar?
Kira altı milyar kira veriyorum.
E ne yiyorsunuz abi?
E hiç işte hep kartlar, kartlar, martlarla geçiniyoruz.
Faturalar falan gider yani. Hı.
E şimdi adam ben yedi, nereye kadar, nereye kadar onu, ha, onu kapat, ha, onu kapatıyoruz, onu yapıyoruz, onu kapatıyoruz.
Nereye kadar yani? Kartlar martlarla nereye kadar gider? altı ay, bir sene götürdün. Ondan sonra o borçlar birikecek.
Kiranın yarısını azını veriyoruz, yarısı kalıyor. Ondan sonra e, ben yedi buçuk milyarla idare edeyim. yedi buçuk milyarla nasıl idare edeceğim ben? E adam Avrupa'da geliyor, bir maaşını alıyor, geliyor burada bir ay krallar gibi yaşıyor.
Krallar gibi yaşıyor.
Ondan sonra oyları, oyu da kullanıyorlar. Buradaki Suriyeliler de oylarını kullanıyorlar. E niye Tayyip gitsin ki? E çünkü güzel kral gibi yaşıyorlar. Niye gitsin? Buradaki insanlar da ölsün gitsin. Bırak açlıkta gebersin. Bak yeminle var ya çoğu bile emeklileri çoğunu görüyorum. Yani açlıkta da geberse oy veriyor.
Şimdi bir kısım vatandaşlarımız siz
Niye? Simit yiyor. Simit bile yiyemiyor burada oturanlar.
bir kısım vatandaşlarımız siz nankörsünüz. Vatana e, işte devleti kötülüyorsunuz, vatanı kötü, ülkeyi kötülüyorsunuz diyorlar. Geçmişte böyle miydi diyorlar. Geçmişte çok sıkıntı yok. Yağ kuyrukları, tüp kuyrukları falan diye siz nankörsünüz diye
Ben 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 gördüm onu. O günleri de gördüm. Ben memleketteydim. Ben o zaman kaç yaşında? Hemen on iki on üç yaşlarındaydım o zaman. Ben biliyorum. O zaman yağ kıtlığı, su, şey, yağ, bilmem, tüp müp diyorlardı ya. O zaman yağ kıtlığı falan tamam vardı. O zaman Kıbrıs şey, Barış Hareketi vardı.
Kıbrıs Barış Harekatı'ndan dolayı bir ambargo vardı.
He, o zaman para da vardı, huzur da vardı.
Yani para vardı, alabiliyordun.
Vardı, vardı. Ha sıraya giriyordun tamam, alabiliyordun yine. Gücün vardı senin. Ha şimdi nerede gücün var? O zaman tamam bak ben yaşadım orayı biliyorum. Dünkü gibi hatırlıyorum ben. Hiçbir sıkıntı yoktu. Tamam gidiyoruz, sıraya giriyorduk ama alabiliyor gücümüz vardı bizim.
Şimdi TÜİK, TÜİK enflasyon oranlarını yüzde otuz sekiz olarak açıkladı.
Evet.
İşte ona göre zaten zam yapılıyor.
Aynen.
Peki siz bir vatandaş olarak ürünlere baktığınız zaman enflasyon yüzde otuz sekiz civarında mı, daha mı düşük, daha mı yüksek?
Daha yüksek de düşük gösteriyorlar.
Gizleniyor mu yani?
Gizleniyor tabii. Çünkü öyle yapıyor ki bu emeklilere ondan sonra bu memur zaten bize yapmıyorlar da öbürlerine yapanlara da düşük gibi yapsınlar diye. Her şey hani ayarlanmış yani. Ha çok ben Bilmiyorum yani bu çok kötü gidiyor. Bu giderse var ya çok çok kötü gidiyor. Bak sen gör bak ekmek şu anda ben Ortaköy'de gittim bir ekmek aldım. sekiz liradan aldım.
sekiz lira oldu.
sekiz liradan aldım. Ha bak gidebilirsin Ortaköy e, Kabataş Erkek Lisesi'nin orada bir fırın var. Git sor sekiz lira ekmek.
sekiz lira.
Ha, buralara da yavaş yavaş gelecek zaten. E, sekiz lira dediğin zaman ya sen bir mesela
Ama fırıncılara sorduğumuz zaman on lira bile kurtarmıyor diyorlar. on lira ol, en az on lira olması lazım diyorlar.
ya yaparlar. Onlara da yapacaklar. Şimdi yapacak bak yavaş yavaş her yere de yayılacak. on lira, dokuz lira, on lira, dokuz lira olacak. E bu adam mesela sabah üç ekmek alıyor. Sabah sabah üç ekmek, öğleden bak ben kendimi söylüyorum. Sabah üç, öğleden üç, akşam da dört ne yapıyor? Hep çocuk ufak. Mecburi ekmek yiyor.
on, on ekmek yapar.
He, on ekmek, on ekmek ne yapıyor?
yüz lira.
Ha, o da kuru ekmek.
on liradan. sekiz liradan seksen lira.
Ha, kuru ekmek. E bu adam nasıl geçinecek? Gider dilenelim mi yani? Ya ben bir şey bilmiyorum. Yani bu Türkiye çok çok kötüye gidiyor. İnşallah düzelir ama düzelir. Ben benim şeyim yok.
İnşallah. Peki.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Konuşalım mı? Gel. Şapkayı niye ters taktın? Bir kere onu söyle bana.
Para yok onun için yani.
Abi şapkayı niye ters taktın?
Para yok onun için.
Yazı da miyav diye yazıyor. Mavi yazmıyor mesela. Her şey ters. Niye böyle?
Her şey tersine gidiyor onun için yani.
Öyle mi? Emekli misiniz?
Evet.
He?
Evet.
Ee, şimdi emekliye zam yapıldı biliyorsunuz maaşlara. Ee, memnun musunuz bu zamlardan?
Az az değilim.
Az. Peki e, ne kadar alıyordunuz bu zamdan önce?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Kök maaşınız ne kadar biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Kök maaşınız. Kök maaşınız altı bin liranın altındaysa siz yedi buçuk almaya devam edeceksiniz. Zam almayacaksınız.
Öyle mi?
Öyle.
İyi değil o zaman ya.
İyi değil mi? Peki alım gücünüz arttı mı düştü mü?
Düştü düştü.
Ekonomi nereye gider?
Allah dibine kadar vurdu bilmiyorum yani.
Şapka gibi mi diyorsun?
Aynen.
Peki teşekkür ederim. Gel abi.
Ya sağ olun abicim.
Niye?
Teşekkürler.
Konuş, konuşmak istemiyorsunuz.
Tamam, ne için konuşalım?
Yabancısınız. Özbek misiniz?
Yok, Uygur.
Uygur. Uygur Türk'ü.
Kazakistan'a geldik. Uygur Türk'üyüz.
He, sen biraz Uygurların sıkıntılarından bahset bize.
Ee, şimdilik sıkıntı biliyorsunuz.
Kaç yıldır buradasınız?
Yok, ben gezmeye geldik buraya. Turist olarak evet.
Gezmeye geldiniz. Orada mı yaşıyorsunuz?
Kazakistan'da yaşıyoruz. Kazakistan'da yaşıyoruz.
Ha, Kazakistan'da, Çin'de değil yani.
Evet. Çinli değiliz biz.
Peki orada akrabalarınız falan var mı?
Kazakistan'da doğduk. Yok.
Hı?
Zaten biz e, Kazakistan'da eskiden belki vardı ama biz bilmiyoruz.
Eskiden beri oradasınız.
Sadece e, Kazakistan e, orada doğduk. Doğduğumuz yerde çalışıyoruz.
Yani orada bir Uygur Türklerine zulmedildiğini düşünüyor musunuz?
Kazakistan'da mı? Yok yok.
Çin'de, Çin'de, Çin, Çin'de, Çin'de.
Çin'de evet biliyoruz. Zaten hepsi biliyor ki orada sadece Uygur değil başka Müslüman e, olarak evet onlara da zulüm ediyoruz şimdi.
Başka Müslümanlar, evet.
Oldu mu?
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz.
Teşekkür ederim. Soralım size hanımefendi. Size soralım. Emekli maaşlarını soruyoruz.
Ay yok, kalsın en iyisi, tartışmaya çıkarız.
Niye? Hayır, niye tartışalım ya?
Emekli maaşı çok yeterli bence. Kalsın.
Ye- yeterli mi?
<laughs> Tabii ki de hayır, asla. Ama bu insanlara bence yeterli. Kesinlikle. Çünkü hep, hep şükrediyorlar.
Yeter. Neden? Şükrettiklerinden dolayı mı?
Neden biliyor musun? Cahil olduklarından dolayı. Bu kadar. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ama bize yetiyor. Siz şükürsüzsünüz diyorlar.
Evet.
He?
Evet doğru.
Demek ki siz şükürsüzsünüz. Siz niye yeterli görmüyorsunuz?
Görmüyorum bu kadar yüksek enflasyonda yedi bin beş yüz lira ne ki ya? Bence hiç yeterli görmüyorum kesinlikle. Asgari ücreti on bir bin yapıyor ama sonra onun sonrası fiyatlar tavan. Ya asgari ücrete zam yapmayacak ya da enflasyonu düşürecek, o kadar basit.
Zaten e, maaşlara zam yapılması demek e, enflasyonu körüklemez mi?
Yani.
Maaş zammı demek enflasyon demek.
Tabii ki de. Ben yani açıkçası yapılmasını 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 istemiyorum yani.
Eko, ekonomistlerin anlattığına göre öyle de oluyor.
Bence hiç ya zam gelmesin asgari ücrete ya da memurlara. Memurlara verdi zaten ne ki? Yani açıkçası çok kötü yani durum ama önceden çok üzülüyordum. Asla şimdi daha hiç üzülmüyorum.
Ne, nereye gider böyle?
Daha düzelmez.
Hı?
Ben bir düzeleceğini öngörmüyorum.
Ama biz düzeltiriz dediler.
Ben öngörmüyorum. İstedikleri kadar desinler. Yok, ben görmüyorum düzeleceğini. Siz görüyor musunuz?
Yani ben halka soruyorum görüşlerini.
Ben görmüyorum. Ama düzelecek diyenler de var. Onlar da bana göre aydın olmayan insanlar. Hep at gözlüklerini takmış giden insanlar. O kadar.
Bu sıkıntıyı hep birlikte yaşayacağız o zaman, öyle gözüküyor.
Kesinlikle. Yeşin yanında kurda yanıyor.
Peki bir kısım böyle hani ekonomistlerin konuşması çok daha bunlar iyi günler, çok daha vahim günler bizi bekliyor diyorlar.
Doğrudur, inanırım. Bekliyor. Gelsin, daha çok kötü günler gelsin. Hiç üzülmeyeceğim.
İşte cari açıklar, döviz eksikliği bunlar yani değil mi? Ee, bayağı bir ciddi sıkıntı.
Gelsin, daha çok gelsin.
Üretim düşük, üretim yok, dışarıdan alım yapıyoruz.
Kesinlikle ihracat yok. Aynen öyle.
Ürettiğimiz birçok malın bile ham maddesini dışarıdan alıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o dış ticaret açığını karşılayamıyoruz. Bu da fiyatlara yansıyor.
Aynen öyle. Dediğim gibi. Çok konuşmak şeyler istiyorum da ama başka konuşmayacağım.
Ama şimdi beş yıl daha yetkiyi verdik bu hükümete. Ne olacak?
Verenler sağ olsun. Başka bir şey demiyorum. O yüzden e, zamlara da de- devam etsinler.
Peki yeni bir ekonomi e, bakanı geldi. İşte Merkez Bankası Başkanı değişti. Bunlar bir çözüm olabilir mi? Yapabilirler mi?
Bence olamaz.
Yani en azından şöyle diyelim.
Kesinlikle.
Mehmet Şimşek e, ekonomi alanında e, kendini ispat etmiş birisi diyorlar. Diyorlar.
Evet.
Yani dünya ekonomisini bilen bir insan, belli bir çevresi olan bir insan. Acaba özgür bırakılır mı, serbest bırakılır mı ki ekonomiyi düzeltmesi açısından?
Sanmıyorum.
Şimdi kim olursa olsun ekonomiyi düzeltmek için bir sıkı kemer politikası zaten olacağı belliydi. Öyle değil mi?
Kesinlikle belliydi. Evet, kesinlikle belliydi.
Şimdi bakın vergilere oranlar, düşünün K D V bile arttırıldı yani bu ülkede.
Kesinlikle yani, yani artış olmayan hiçbir şey yok ya gerçekten.
K D V bile arttırıldı.
Hiçbir şey yok. Her şey çok pahalı.
Özel tüketim vergileri arttırıldı, ürünlere zamlar geldi, ekmeğe zam geldi ama maaşlar yani
Evet. Elektronik eşyalar. Aynen. Bir simit bir simit yedi bin beş yüz, yedi buçuk T L ya. İnanılmaz derecede gerçekten yedi buçuk T L. Ve on lira olacağı söyleniyor.
aslında aslında şimdi bundan bir buçuk yıl önce emeklinin maaşı üç bin beş yüz liraydı. yedi bin beş yüze baktığımız zaman rakam ne kadar büyümüş. Fakat o bile küçük kaldı.
İsterse şu an isterse şu an emeklinin maaşı yirmi beş bin lira olsun. Asla yetersiz, asla yetersiz. Kesinlikle hiçbir şekilde yeterli değil. Ama gene söylüyorum, dediğim gibi bizim bu halkımıza beş bin lira da versen şükrederler. Çünkü ona razılar. Çünkü beş bin lira onlar için büyük bir meblağ görünüyor. Yani bu şeylerden, yapılan zamlardan haberdar değiller.
Aç kalmaz ama insan gibi yaşayabilir mi?
Asla yaşayamaz kesinlikle. Yani bir ferah içinde yaşayamaz. Bir tatilini yapamaz. Bir istediği gibi... E...
Ne işin var tatilde diyor. Yapma diyor tatil.
Evet ya, öyle söylüyor. İşte bunlar beni...
Yapma yapma. Mesela sinemaya gitme. Kitap okuma. Değil mi?
Aynen. Çünkü onların
Mesela akıllı telefon kullanma.
onların sabit
Kafeye gidip bir çay içme. Restoranda yemek yeme.
onların sabit onların sabit bir fikirleri var.
Arabaya binme.
O çizgiyi geçemiyorlar. Hep o fikirde kalıyorlar. Yani o, o düşüncedeler. Asla çıkamazlar yani eğer böyle bu fikirde giderlerse. Sabit bir düşünceleri var. Görmüyorlar ya da ya da
Bunu neye bağlıyorsunuz peki? Niye böyle düşünüyorlar?
neden böyle düşünüyorlar? Güzel bir soru. Alıştıkları için. Çünkü bir ön, ön tekerlek nereye giderse sürü halinde oraya gidiyorlar o yüzden. Hiç kimse kendine böyle e, bir ay, sorgulama yok.
Sorgulama şeyleri mi yok?
Evet, hiç kimse kendine böyle bir aydınlığa çıkartmak istemiyor. Yani aydın olmak istemiyor.
Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay.
Ben bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şey, sağlıkta hani biz çok iyi olduk diye yayın ediyorlar ya. Başıma gelen olayı anlatacağım. Daha doğrusu eşimin başına gelen olayı. Ne olur yayınlayın bunu. Herkes de bilsin istiyorum. Şimdi benim eşim kalp ameliyatı oldu. Onu Ok Meydanı'nda yaptırdık. Sonra gözüne vurdu. Göz katarağı oldu. Birisi yüzde seksen, birisi yüzde elli. Ondan sonra hani biz burada, burada doğduk, büyüdük ikimiz de. Bir dünya hastane arıyor, arıyoruz. Yok işte doktor yok. Doktor buluyoruz. Bu hastanede olmuyor. Hadi hastanesini buluyoruz. Aletimiz yok. Şöyle böyle burada yaptıramadık. Biz eşimi Konya'da yaptırdık katarak ameliyatını. Ve bu ayın on dokuzunda ikinci gözüne tekrar gidecek. Bir buçuk ay önce oldu. İkinci gözüne tekrar gidecek.
Neden Konya'ya gidiyorsunuz?
Çünkü maalesef burada sıra yok. Randevu bulamıyoruz. Doktor bulamıyoruz. Doktor buluyoruz. Alet yok.
Şimdi bir kısım vatandaşlar diyor ki biz alıyoruz, siz yalan söylüyorsunuz diyorlar.
Hastanesi yok. Yok. Tamam. Okey. Bakın ekran görsün. Ben sedef hastasıyım.
Para sorunu yok. Allah'ıma çok şükür. Hani yok derken şöyle bir ekonomik durumum sıkıntılı ama karşılayabilecek durumdayım. Ben sedef hastasıyım ve Psorkutan, Dermovat bu tarz ilaçlar depolarda yok. Ben diyorum ki ben parasını ortaya koyuyorum. Eczacı getiremiyor. Neden diyorum? Yurt dışından geliyor. Biz yurt dışından satın alamıyoruz devlet olarak ve bu yüzden bu ilaçlar gelmiyor.
Bir kısım ilaçlarımızı satın alamıyoruz yurt dışından.
Evet, benim bir ay boyunca sekiz on iki tane, altı, on iki, on sekiz tane kremi kullanmam gerekiyor. Tüm vücut çünkü yara bere içindeyim. Bu hafif görünen. Ben alabiliyorum iki tane, üç tane bir ay boyunca neyime yetecek?
Ama beş yıldız otel e, e, şeyinde hastanelerimiz var.
Kardeşim <laughs> vallahi billahi. Aha gidin eczacılara sorun. İlaçların adını söylüyorum size. Eşimin, ben söyleyeyim hemen telefona mesaj alsın, daha biletini aldık. Ve raporlarını alsın. Katarak ameliyatını Konya'da oluyor. Biz burada yaşıyoruz. Çünkü bulamadık. Da hastane bulamadık. Yaptıracak yer bulamadık. Aylarca. Lütfen ya, görüyorsunuz işte, ne diyeyim yani, ilaç yok.
Tamam. Aynen. Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Amcam gel.
Yok abi, yok abi, yok yok.
Niye abi?
Yok, ne işim olur?
Abi gel abi, niye? Sana soralım mı abi?
Yok, bana sorma.
Niye sana sormayalım?
He?
Niye sana sormayalım?
İşim var, gidiyorum. Şimdi vaktim yok.
Bir buçuk dakika.
Yok.
Bir dakika otuz dört saniye. Gel abi.
Yok, yok, vaktim yok.
Niye abi, emekli maaşı, emekli, emekli değil misiniz? He?
Memnunuz, memnunuz, memnunuz. Her Tayyip'te memnunuz.
Memnun musunuz? Tayyip'ten memnunsunuz.
Evet, memnunuz.
Zamlardan memnun musunuz?
Her bunda da memnunuz.
He? İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? İyiye gidiyor. Peki, teşekkür ederim.